Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Kupası çeyrek finalinde Fiorentina ile Torino karşı karşıya geliyor. Son üç maçını da kazanamayan Fiorentina son maçında Lazio ile bir bir berabere kalmıştı. Torino ise son maçın Empoli ile iki iki berabere kaldı. İki takım on gün önce yine bu stadda lig maçında karşı karşıya gelmişti ve Torino bir sıfır kazanmayı bilmişti. Bu kez rövanşı almak isteyen Fiorentina'yı bu kez galibiyete yakın görüyorum. M S bir bir nokta seksen yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.